Arkadaşlar elleyin gerisi. Gerisini elleyin sökün haydi. Abi devam, devam et derinlikten. Haydi sökün. Daha on yedi.
Hemen maki, eline makineyi alan geliyor. Bak kafa başlıyor iş oluyor.
Türkiye genelinde bu sene bir Eylül'e başlayan balıkçılık çok e, iyi ümitlerle başladık. İlk Eylül-Ekim ayları iyi geçti. Kasım, Aralık ayları çok iyi geçmedi fırtınadan ondan bundan ama genel iyi geçti yani.
Fatih abi şu an seni çekiyor abi. Aldım.
Olmayacak diye bir şey yok. Ege'de de havalar yeni soğudu. Ege'de de inşallah bundan sonra balık olur. Yani teknelerimiz şu anda bir ara verdiler. Bir yıl sonu, yılbaşı arası verdiler. bir Eylül'den başlayıp işte bu yirmi beş Aralık'ta bir ara verdiler. beş ayın beşinde, yılbaşının beşinde yine denize çıkarlar.
Sergide işte.
Gitsin işte.
Akdeniz'de zaten biliyorsunuz bir Eylül'de orada balıkçılık olmuyor. on beş Eylül'de açılıyor av sezonu. Oranın tekneleri de bizde, burada Ege'de, Didim'de, o taraflarda. Yani orada avlanıyorlar. Onlar da şimdi Akdeniz'e geçti ama Akdeniz'de pek balıkçılık bu sene olmadı. Yine de olmuyor. Ama Ege bir nebze iyi. Akdeniz'den iyi Ege. Ege'nin koyudur, körfezidir, daha çok olduğundan, adalar çok olduğundan Ege'de balığımız daha verimli olabiliyor. Hamsi hamsi, yani dünyanın geçerli balığı hamsi ya. Ege'de hamsiye alıştı artık. Bundan sonra Ege'de hamsi daha da bol tüketilecek gibi geliyor bize ama e, sardalya Ege'nin milli balığıdır yani.
Eylül'de başladık, Rize'den çıktık zaten. Karadeniz teknesiyiz biz. Fena değildi, balıkçılık oldu. Palamut olmadı. Geçen sene boldu. Bu sene palamut hiç olmadı ama hamsi boldu. Bir kısa zamanda olduğu için başka bir yerde de av olmayınca Marmara'nın, işte ne bileyim Ege'nin, Karadeniz'in kayakları hep bir yerde toplandık. Av çok kısa zamanda çok bol olunca da pek e, gemiler bundan e, kazanç elde edemedi diyeyim size.
Peki vatandaş ucuz balık yedi mi bu sene?
Vallahi evet. İyi fiyatlara herkes balık aldı, yedi, helali hoş olsun. İnşallah bundan sonra olacak avlı, avcılıkta da biz kazanırız, biz rahat ederiz kardeşim.
Ya
Bu dört aylık süreçte çok şükür bu sezon iyiydi. Sardalya olsun, hamsi olsun e, iyi bir balıkçılık geçirdik bu sezon. E, son bir aylık süreçte birazcık e, zayıfladı balıkçılığımız ama hem de o dönemde de şimdi bir ara paydos edeceğiz. Hem adamların e, havadan dolayı, iklim şartlarından dolayı birazcık soğuklar geç geldi.
Niye zayıfladı son bir ayda? Havalar
Şimdi şimdi biraz daha e, inşallah yılbaşından sonra da e, iyi bir balıkçılık olmasını temenni ediyoruz. Hem bu arada da e, havalarda kötü şartları dolayısıyla adamları da bir e, bir ara paydos diyoruz biz ona. Adamları da bir izine göndereceğiz bir on günlük süreç.
kaç gün?
Bir on günlük süreç e, izin olacak.